Merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte arkadaşlar sizinle birlikte um, telefon oyununu oynuyoruz. Bakın şimdi burada bir tane adamdan çaldığım benim, bir kere daha çalındığım benim iPhone on beş Pro Max'im var. Bir tane de iPhone on dördüm var arkadaşlar. Şimdi bugün sizlerle birlikte kaç tane adamın telefonunu çalabiliriz diye bakacağız. Bence en fazla on tane çalarız ya. İyi on tane. Şuradakine başlayalım. Bak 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 bak. Burada da hiçbir şey yok ki. Neyse başka bir yere gidelim. Belki orada iyi bir şey var. Arkadaşlar burada kameramız var. Buradan bakabiliyoruz. Burada da bu var. Ha, nasıl benim yerim değil. Burayı çalacağım. Adamda gene aynılar var. <laughs> Oy. Çok iyi ama altmış iki var. Şimdi biraz strese girdim. E, adam benim yerime bakıyor. Allah'ıma Kur'an'ıma burası benim yerim. Aha, ne yapacaksınız ikiniz? <laughs> Ne yapacaksınız ki? Ne yapabilirsiniz ki? Reset atarsınız anca. Bebekler. <laughs> Oğlum bak git, seni dövmek istemiyorum çocuk. Lan bak. Hiçbir şey yok. <laughs> Ben hep çalarsanız şey çok kötü. Adam oyundan çıkmış. Six, seven, eight, nine. Şimdi bir telefonlarımıza göz atalım. Bu iPhone Bronze on bir. Bu da arkadaşlar. Bu da on bir. Bu da on dört. Bu da on beş. Bu da kaç? on beş. Bu iPhone kaç? altı. Bu iPhone kaç? on beş. Bu da iPhone iPhone iki G. Allah açıl açıl. Bakalım arkadaşım var mı? Yok. Arkadaşlar hiç kanala video atamadım. Çünkü biraz rahatsızdım. Rahatsız olduğum için video atamadım. Şunu ben bir tokat atayım. Bakın ben böyleyim. Bakın ben böyleyim. Adam böyle A F K, A F K ya. Bak ben böyleyim.
Bak şu adam böyle yiyor ya. Gelsin o. Ben ona tokatımı yapacağım. Oh, oh, kış, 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 kış. Öndeki kişimden on tane telefon çalma challenge başlasın. İlk bir telefonumuzdan paraları alalım. Kara pazarı yenilendi. Ne oluyor lan? Ben şunun şarkısını çok seviyorum. Bak çok güzel bir şarkı var. He bu işte. Arkadaşlar reset attım. Adamın iPhone on yedisini çalacak arkadaşlar. Ama bende iPhone on dört bir de iPhone on beş var. Arkadaşlar çalmama gerek var mı yok mu bilmiyorum. En pahalısı hangisi? Bu. Bedava satsam ama aslında bu yedi yüz elli kalsa o zaman bu iki K falan mı? Üstü kilitlersem ne olur? Adamsın lan. Adam bana vurdu. Bak A F K ya ben. Oha! <laughs> Ne oldu bana? Bakalım almıyor mu? Biraz paramızı biriksin. Arkadaşlar ben mi doğruyum bu mu doğru? Arkadaşlar ben gidip boşuna para vereyim mi buna yoksa vermeyeyim. Bir de telefonlarım gidiyor. Ben vermek istemiyorum. Hız tavsiyesi. Onun <laughs> adamla kuşu işi yapsak. Adamlar niye? Six, seven, eight, nine. on saniye kalmış. Bakın arkadaşlar kamera burada kendim görebilirim. Evet, kendimi şu an görebilirim. Merhaba. Bakın kendim görüyorum. İşte. Şu an kendimi görüyorum. Tek onun. <laughs> Adam beni dünyanın öbür ucuna attı. Bakalım bu tabletle telefonla. Kötü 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 kötü. Adamın şeyini çalacağım. Ondan sonra satacağım. <clears throat> Bir tane çaldık telefon.
Çaldık. Satsın. Neyse bu kalsın. Ama şimdi bakın. Kim oğlum? <laughs> Ben de gel gel. Gel gel bende bende. Burada burada. Seven, ne? İngilizce şeyler yazıyorlar. Azıcık biliyorum. Robux'lu şeyleri ben alamam. <laughs> Adam karar veremedi. Ben de baktım yeni yeni çalıyor. Reset attı adam. Ölüyken adam. <laughs> Uf. Six, seven, ne? Gel hadi. Gel seni. Salak. Oo. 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 Six, seven, eight. Sonunda gördüm. Bir şey yapamazsın ki. Salak ya. Salak. <laughs> Salak. iPhone on beş, iPhone on dört Pro. <clears throat> Onun senin ben. Lan! Hayır! Nasıl? Hayır! Hayır! yüz K'lık gitti. yüz K'lık gitti. Hayır! Hayır, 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 hayır. Oyundan çıktım, oyundan çıktım, oyundan çık, çık, çık. <clears throat> Artık olamaz. Abi. Gitti. Gitti güzelim. Gitti. Görüşürüz arkadaşlar. Allah. Çok kısa oldu. Şimdi ne oynasam? <clears throat> Motor oynamayacağım ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Ay ay ay. Adama geçeceğim adama. Üf.
Gelin.
Kuzey sen biliyor muydun? Kuzey babasının mumya olduğunu biliyordu. Allah! Berat bu kadar peçeteyi nasıl sardın sen?
Gel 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 gel. Arkadaşlar geldik. Ee, şöyle tamamdır. Şimdi şu tipe bak abi.
Getir Berat, valizlerimizi hazırlayacağız. Yarın ikide uçağa gideceğiz. Çok heyecanlıyım.
Six, seven, eight, nine. Uy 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 uy.
Oraya mı götürdün? Hadi gel hemen hazırlayalım.
Burada sandık var diye biliyorum. Herhalde yok. Varmış. Six, seven, eight, nine, nine, six, seven, six, seven, six, seven, six, seven. Six, seven, six, seven, six, seven, six, seven, six, seven, six, seven. Adam oyundan çıktı. O. Of. Çok kötü. Neyse. Bir sandığımızı açtık işte. Silah sıçtı. Silah, silah geldi. Six, seven, six, seven, six, seven, six, seven, six, seven, six, seven. Oo. Burada da bu var. Sonra herkese olsun. Ben yapamam. Ben ne yapamam? Oy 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 oy. Ateş yüze ulaşmış mı gat? Yeminime Kur'an'ıma ee, şey ne diyor, yakıt kabı. Bak bana karışma. Bana karışırsan çok olur. Hı.
Ya inanmıyorum Berat, bir Azerbaycan'a tek başımıza gidemeyeceğiz bugün ya. Şuna bak, hadi valiz hazırlığı yapacaktın. Aynen. Ya sen nasıl girdin o valize? Ha? Çok komik olmuşsun ama Kuzey. Tam sığmışsın.
Evet tamam, hadi valizleri alın bari Berat. Bunlarla gidelim, yakalandık. Gizli gizli gidecektik. Tamam hadi o zaman yürü. Hadi şu küçük valizi de siz alın bakalım. Merdivenlerden yukarı çıkıyoruz. Anne. Azerbaycan valiz hazırlığı yapıyoruz çünkü yarın ikide uçağımız var arkadaşlar. Alın bakalım.
Allah'ım şöyle güzel bir şey çıkalım.
Kıyafetlerimiz.
Uy çok iyi. Acayip iyi. Arkadaşlar ben ateşin yanına gidip geliyorum.
Hadi yürü bakalım. Sen valizleri taşı Berat, çocuklar da gelsinler.
Bir saniye.
Elif heyecanlı mısın?
Kap Arkadaşlar bakın.
Azerbaycan. Ben bir şey Elif'le Kuzey'inkini koyacağız arkadaşlar.
Bu sizin için.
Mavi olana tabii ki de Berat da benimkini koyacak. O zaman hazırsak aç bakalım Berat. Hemen valizimizi Elif'ciğim en güzel kıyafetlerin arkadaşlar. Azerbaycan'da çok tatlı giyinecek Elif. Belki şu sarı olan kombini de nerede giyeceksin anneciğim? Azerbaycan'da buluşmada giyeceksin.
Bütün odun gitti abi ya.
İlk önce ben vereyim Berat'cığım en güzellerini. Elif'im bunu Azerbaycan'da buluşmaya giderken giysin arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bir şey olmuş. Bir şey yaptım arkadaşlar. Ben kaç yıldır YouTube'un buna basmadım. Hiçbir zaman basmadım.
Güzel anneciğim. Hadi bakalım. Bütün kıyafetlerini koyalım Elif'in.
Bir kere bile basmadım. Ben niye basmadım ki merak etmedim bile.
Pembeleri de koyalım. Anneciğim bir de küpe almış kendine, bakar mısınız arkadaşlar?
Tek de çıkarsa çok iyi.
Kuzey ne yapıyorsun orada? Kuzey hopluyorsun. Gel Kuzey. Evet Elif sen de onları ayarla anneciğim. Makyaj malzemelerini, tokalarını, kolyelerini.
Six, seven, six, seven, six, seven, six, seven, six, seven.
Kuzey ne yapıyorsun? Olsun. Evet Elif'in şu elbisesini de verelim.
Bana öldüremezsin bunu.
Ben bayılıyorum. Bunu da koyalım. Ve arkadaşlar şu kıyafet tam böyle Azerbaycan'a uygun değil mi? Bunu da nerede giyer?
Six, seven, six, seven, six, seven, six, seven, six, seven.
Azerbaycan Sokak Lezzetleri'nde giyer. Evet çok güzel. Ya şunu da bayılıyorum.
Ya Allah'tan bandaj var ya iki tane.
Eteğiyle böyle bir kombin yaptık arkadaşlar Elif'in. Bunu da koyalım ve tabii ki de bunu da ne kadar çok şey giyiniyoruz.
Bağlantı. Onları hadi, haydi, haydi, haydi.
Hazırlığını yapıyorsun biz burada kıyafetlerini.
Yes! Yes, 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 yes.
Ve bir ikili takım daha vereceğim. Hepsini koyalım çünkü dört günlük Azerbaycan turuna gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar,
Hala hazırlığını yapıyorsun. Biz de burada kıyafetlerini böyle bir ikili takım daha vereceğim.
size hangi renk yapayım?
Hepsini koyalım çünkü
Ya ne yapıyorsun?
Azerbaycan turuna gidiyoruz arkadaşlar.
Oh yeah.
Çok eğleneceğiz. Başka? Tabii ki de mayolarımızı koyuyoruz. Orada havuza da gideceğiz. Müthiş videolarımız var.
Oo, tut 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 tut.
Arkadaşlar yarın Elif'e yaptım. Uçağa giderken giysin. Pijama takımı.
Kapatalım, kapatalım.
Ay Kuzeyciğim ya gelir misin artık?
Heh, anında, sonunda abi, sonunda.
O kadar çok oynadın anneciğim. Birazdan seninki hazırlanacak. Bak seninkini kendin hazırlayacaksın. Bu da Elif'in havlusu.
Six, seven, six, seven, six, seven, six, seven, six, seven.
Elif'in olsun bu tarafta Kuzey'in olsun değil mi? Tam sakin.
No, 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 no.
Ve Elif'in şort olanı. Al bakalım.
Bye bye.